Sevdiği vefat edince seven insan ne yapar? Bir başkasını mı sever yoksa oturduğu yerde yas mı tutar? Şükrü Erbaş eşi vefat edene kadar bütün şiirlerinde ona Ömür Hanım diye sesleniyor. Ama eşi vefat ettikten sonra Ömür Hanım yerine ismiyle Hatice Hanım diyerek seslenmeyi tercih ediyor. Bu işin hikayesi nedir? Bir bakalım. Şükrü Erbaş eşi vefat ettikten sonra Ömür Hanım demeyi bırakıyor. Çünkü Ömür Hanım demesinin sebebi şuydu. Sen benim ömrümsün. Ben ömrümü sana adadım. Seninle beraber benim de ömrüm bitti. Artık bir anlamı kalmadı yaşamanın. Fakat şiir bu. Geldiği zaman durduramazsın. Bir doğum gibidir. Çocuk geldiği zaman hayır ben doğurmayacağım diyemezsin. Şükrü Erbaş şiir yazmaya devam etti. Fakat artık Ömür Hanım diye seslenemiyor, adıyla Hatice Hanım diyerek ona sesleniyordu. Bunun sebebi sorulduğunda ise şöyle cevap veriyor. Bu benim kelimelerle binlerce Hatice yaratma çabamdı. Bırakın Hatice'nin yerine birini koymayı, binlerce Hatice bile bir Hatice'nin yerini dolduramıyor. Benim anladığım o ki aşk gideni uğurlamayı bilmiyor. Kalan yarım kalmışlığıyla beraber hep gidenin adını sayıklıyor.